Ayşe annemiz bu hususta tevekkülü çok kuvvetli. En kuvvetli ol- olanlardan biri diyebiliriz yani. Ne yaptı? Devamlı oruç tutardı. Ayşe annemiz ömrü boyunca oruç tutmuştur, biliyor musun? Hiç oruçtan geri kalmamıştır. Yani bayram günleri hariç. Sıralı oruç tutardı. Ve Abdullah bin Zübeyir yeğeni, Esma validemizin oğlu, ona çuvallarla altın gönderdi. Mekke halifesi olunca, kralı olunca. Hepsini akşama kadar dağıttı. Torba torba böyle her yer altın saçılıyor. Hepsini akşama kadar dağıttı. Ondan sonra yandaki yardımcısına dedi ki iftarlığımı getir. O da dedi ki ne para bıraktın ki ne iftarlığını getireyim. Aksi bir şeydi o da herhalde biraz. O da dedi ne konuşuyorsun <laughs> dedi. E dedi ne? Yahu dedi bu kadar para dağıttık da Medine'de fakir kalmadı. Herkes altın aldı da. Biz dedi akşama yiyecek bir şeyimiz yok. Bir tane ekmek alaydık, bir, bir parça bir şey alaydık diye. Söyleseydin dedi bir ekmeklik para ayırırdık dedi. Hatırlatmadın bana dedi. O, o zaman sen de aç kalacaksın, ben de aç kalacağım. Kalırım dedi. Tamam ne yapalım. Getirdi oradan bir ufak zeytinyağı bir şey. Kuru ekmek kalmış eskiden. Batırdı onu yedi. Ne yapsın? Yahu İstanbul'u satın alacak kadar çuvalla altın geldi ya. Akşama kadar <laughs> dağıttı. E şimdi Ayşe anamızdaki bu tevekkül, bu Efendimiz'den vefatından sonra sallallahu aleyhi ve sellem, vefatından sonra bir de yani. Ya Resulullah vefat etmiş, bana kimse bakmaz. Madem yeğenim kralken geldi bir kenara koyayım yani. Fetvası da var ha. Fetvası da var ama Resulullah'ın sevgilisi Ayşe radıyallahu teala en sevdiği diyelim. Sevgilisi tabiri biraz sıkıntıya girer. Ama Arapçası Habibe. Allahu Teala'nın sevdiğinin sevdiği. Yani niye en fazla seviliyordu meselesine biraz da kalp manevi haller ve tevekkül ve teslimiyeti de düşünerek bakmak lazım. Yani bu nasıl bir şeydir? Bir insan iftara çıkacak bir tabak yemek parası ayırmaz mı ya? İşte öyle yaşadılar. İşte Allah sevgisi, Allah muhabbetiyle yaşadılar. E, bize de yani nasihat ediyor. Diyor ki, yani sizin de tabii şeyiniz zayıf olur, kendin çok kuvvetli olursun, hanımının e, teslimiyeti, tevekkülü az olabilir. Gelen paraların hepsinde ne yapma? Çarçur etme. Gerçi hanım sana ne der? Kaç lira geldi? Ya emekli olduk mu? kırk bin lira para geldi. Hemen bir arabayı değiştirelim. E ne yiyeceğiz hanım ondan sonra? Ondan sonra yemek isteyeceksin, et isteyeceksin, but isteyeceksin, para yok, bilmem ne. Olsun. Biz evde ne yersek yeriz. Dışarıya hava atalım da. Türk milletinin, Türk milletinin cinsiyetinde yani ırkında, damarında dışarıya hava at da içeride aç yat. Mevzu budur.